Selamünaleyküm arkadaşlar. Merhabalar ve kanalıma hoş geldiniz. Değerli desteklerinizden dolayı teşekkürlerimi iletiyorum. Hepinizi dualara davet ediyorum arkadaşlar. Bu video arılar, arılar, arılar ve insan arasındaki bağlantı. Evet arkadaşlar. Bu video Ayet-el Kürsi'ye davettir bir de. Ayet-el Kürsi'yi okuyacak olanlar saat 12 her gece 21 tane Ayet-el Kürsi okumayı davet ediyorum. O güzel gönlünüzle okuyun ve şehirlerimizi metafizik saldırılara karşı koruyalım. Bu bir uyarıdır. Davet ediyorum. Savaşlar sadece savaş meydanlarında olmaz. Bugünün savaşı metafizik savaşlardır. Bunu bilseydiniz her gün çok dikkatli adım atardınız. Arılar. Nahl suresi. Nahl suresi 49. Men fis semavati men fil ard. Min dabbetin ve melekatu. Yerdeki ve gökteki bütün dabbe ve melekler isteseler de istemeseler de Allah'ı tesbih ederler. Bu dabbetin mealciler tarafından canlılar olarak, ama hangi canlılar? Bitkiler, hayvanlar, insanlar. Men fis semavati men fil ard. Biz biliyoruz ki gökyüzünde melekler var. Yeryüzünde de melekler olduğuyla ilgili ayettir. Bizim de yanımızda melekler var. Hem dünyada hem gökyüzünde melekler var. Aynı şekilde dabbetin canlılar da biyolojik olarak dünyada var. Demek ki aynı şekilde göklerde var. Gökte ne varsa yerde o var. Artık idrak etme zamanı gelmedi mi? Halen eski düşüncelerde boğulmaya mı niyetim var? Yüzmeyi bilmeden denizdeki derin bir Bölüme gider misin? Derin olan denizin herhangi bir köşesinde yüzer misin? Sen akıllı bir insansın. Toparlanma zamanı, birleşme zamanı, dua zamanı. Arılar. Arılar, eğer ki beslendiği yer, dağlar, ovalar, kaliteli yerler ise, vereceği bal ise şifa olur. İnsanlara, insanların derdine, hastalıklarına şifa olur. Eğer ki o arı sentetik ya da kimyasal maddelerden besleniyorsa, işte onun balı ise zararlı olur. Sonuç vermez. Bunu şu şekilde değerlendirebiliriz. Sağlıklı beslenen arı sağlıklı bir bal verir. O bal biraz acı olur. Biraz acımsı olur. Çok tatlı olmaz. Gerçek söz de öyledir. Gerçek Allah'ın seçtiği insanlar da öyledir. Biraz sözleri acı olur. Toparlanma zamanıdır. Diğerleri ise size şekerden sözler söylerler. Oysa hepsi glikoz, hepsi madde içeriklidir. Hepsi sahte bilgilerdir, yalan bilgilerdir. Sadece gönlünüz hoş tutulması içindir, gündem içindir, popülerizm, popüler kelimeleri ben de kullanabilirim size. Ben size karıncalardan bahsediyorum, ben size arılardan, ben size eşeklerden bahsediyorum. Onların telefonu yok ki beni izlesinler, bana destek olsunlar. İnsanlık uyanmalıdır. Gerçek bilgiler, gerçek bilgiler, gerçek bilgiler. Sen tam olarak ne istiyorsun? Mehdi Aleyhisselam'dan herkes bir şekilde bir beklenti içinde olabilir. Ama insanlar hazır değiller. İnsanlar şu anda hazır değil. İnsanlar anlayacağı zaman vardır. O da bir cuma günüdür. Siz bu cuma gününü boşuna verdiğimi düşünmeyin.
Cuma gününün bir hikmeti vardır. Çarşamba günüyle bağlantısı vardır. Nahl suresini okumanızı, üzerine düşünmenizi ve idrak etmenizi istiyorum. Her gün sokaktan geçersin. Yanında mavi bir büfe var. O büfenin üzerinde bazı sayılar var. Yalnız o sayıların ortasındaki sayıyı alacaksın ve o senin kaderini belirleyecek. Bunu dinle, bunu yap. Sana söylüyorum. Yeni gelen kişiler. Öncelikle size mesajlarım vardır. Siz eşekle gezegenleri, boyut kapılarını açmak ister misiniz? Ben Porsche'den indim, eşeğe bindim. Şimdi Porsche'den indim, eşeğe bindim konusu derindir. Bu Porsche'den indim, eşeğe bindim videosu gelecektir. Allah'ın izniyle, Allah izin verirse. Ama bu eşek öyle bir eşek değil. İnsanlığın anlayacağı bir eşek değil. Nemrud'u öldüren topal bir sivrisinekti. O eşek öyle bir eşek değil. O sivrisinek öyle bir sivrisinek değil. O ebabil öyle bir ebabil değil. Anla. Anla artık. O kıtmir vardı. O kıtmir de senin bildiğin kıtmir değil, köpek değil. Anlayacaksınız. Anlayacaksınız. Kartalın yılanı parçalayıp yemesini size anlatacağım gelecek videolarda. Kartal. Kartal önemlidir. Kartalı rüyasında görecek olan toplam olarak 25 kişi olacak. Bu 25 kişi bana ulaşmalıdır. Öncelikle bu ön videodur.
Eğer renklerle beraber ben onların bazı gereken bilgileri vereceğim onlara. Ama bugün bu renkleri burada açıklamak mecburiyetinde değilim. 25 tane kartal vardır. Bu kartal tam bir yılan avcısıdır. Kötü yılanların avcısıdır. Kötü yılanlar başını kaldırdı mı yapıştırıyor. Kakaları çok sert ve keskindir. Zülfikar kılıncına benziyor böyle. Vurdu mu kesiyor. Bu batini bir bilgidir. Biz dünyadaki savaşlardan yana değiliz. O mavi büfenin yanından geçen, yorgun olan, sıkıntılı olan kişi, o sayıyı al ve bana bildir. O sayıda sana bir şifre vardır. Batında toplanma alanı vardır. O toplanma alanı dünyayla beraber bir portaldır. Bir başka gezegene açılan kapıdır. O onun geçiş için gerekli olan anahtardır. Bu video çok önemlidir. Büfenin sayısı, mavi büfenin ortasındaki rakamı bulun. Şimdi bu kelime önemlidir. Tabii bunu bir video yapma ihtiyacı duyulabilir. Çünkü konu karmaşaya gelebilir ve gereken bilgileri veremeyebilirim. Onun için kafanızı çok da karıştırmak istemiyorum. Bu video sizin hayatınızı değiştirecek video. Onu anlayanlar anlayacak, anlamayanlar kınayacak. Kınayanlar ise kınanacaktır. Ördek eti yedin mi demiştim. Yiyin o zaman. Yemeyenler yesin. Ördek eti bulun ve yiyin. Bu ördekle ilgili kadim bir bilgi vardır. Bu senin okuduğun kitaplarda bulunmaz. Bu kitabın üzerinde sarı renkler vardır. Üzerinde Sirius'un bir simgesi vardır, sembolü vardır. Oraya kutsal ruhaniyetler iner. O kitabı korur. O kitap büyük bir kabın içindedir. Büyük bir sandığın içindedir. Onu bekliyor. Onu bekliyor. O Büyük bir savaştan çıkmış, parçalanmış yüreği, bazı sıkıntılar yaşamış, büyük bir ruhaniyettir. Bu öyle bir savaştır ki her gün yüzlerce yara alan bir cengaverdir. Siz onu aynı şekilde dünyadaki savaşla karşılaştırmayın. Yine karıştırmayın. Üçüncü gözünüzü açılmasını temenni ediyorum. Yani şimdi şöyle bir durum var. Benim anlatılarımda, benim konuşmalarımda size saçma gelebilecek binlerce hadise olabilir. Bunlar ortaya çıktığı zaman anlayacaksınız. O da zamanı gelince anlayacaksınız. Zamanı gelince bu videoyu çok arayacaksınız. Belki de o gün herkes başka bir yerde, herkes başka bir sıkıntılarla uğraşacaktır. O gün belki de bu videoyu aramanız bile imkansız olabilir. Onun için bu videoyu alın ve telefonunuza indirin ve sizde emanet olarak kalsın. Bu önemli bir bilgidir. Benim size anlattığım bilgileri eğer biraz daha açarsam insanlar beni taşlayabilirler. İbn Arabi'nin başına gelenler, büyük zatların başına gelenler, peygamberlerin başına gelenler o günün insanları tarafından anlaşılmamıştır ve büyük bir vurgun vurulmuştur. Aslında her vurulan bir darbe kendilerine vurulmuştur. Kınanan, kınayan kınanacaktır. Kendisi kınayacak, içindeki şeytani vesvese kınayacak ama melekler de onu kınayacak. Bu büyük bir savaştır. Herkes safını tutsun, herkes olduğu yeri bilsin. Buzun üzerinde yürümeyi tercih ederseniz düşmeye pek uzak değilsiniz demektir. Herkese sevgi ve selamlarımı iletiyorum. Bu videoyu indirin, telefonunuzda kalmasını tavsiye ediyorum. Ve elinizden geldiği kadar bu videoyu YouTube'dan paylaşabilirsiniz. Yani diğer sosyal platformlarda. Bu video beni deli zannedecekler, doğrudur. Çünkü bu işlerle uğraşmayan insanların bunu anlaması mümkün değil. Bu işin erbabı anlar, işin içinde olan insanlar anlar ve temiz yürekli insanlar anlar ve eşekler anlar ve sivrisinekler, arılar anlar, kıtmir anlar. İşte Onun için maymunlaşmadan bu öğretileri alın arkadaşlar. Teşekkürler.